Küçük bir göl kenarında masmavi gökyüzünün altında neşeli bir köy uzanıyordu. Bu köyün ilginç bir sakini vardı. Parlak, rengarenk tüyleri olan bir kedi. Adı Şeker'di. Şeker, mor, turuncu, mavi ve yeşil çizgileriyle bir gökkuşağı gibi parlıyordu. Herkes onun neşeli miyavlamalarını duyarak gülümsüyordu. Ancak Şeker'in en yakın arkadaşı gölde yaşayan altın balıktı. Bir gün Şeker göl kenarında oturmuş altın balık ile sohbet ediyordu. "Balık kardeş, gölün altında neler var? Hep çok merak ederim" diye sordu. Altın balık gülümsedi. "Gölün altında güzel mercanlar, inci gibi taşlar ve parlayan yosunlar var. Ama bir sır daha var. Gölde bir sihirli taş saklı" dedi. Şeker'in gözleri büyüdü. "Sihirli taş mı? Ne işe yarar ki?" diye sordu heyecanla. Altın balık derin bir nefes aldı ve şöyle anlattı. "Bu taş saf iyilikte bulunabilir. Eğer onu bulursak köyümüzü de daha güzelleştirebiliriz. Ama taş gölün en derin yerinde ve ulaşmak hiç kolay değil." Şeker, "Ben de yardımcı olabilir miyim?" diye atıldı. Altın balık başını salladı. "Tabii ki ama unutma, sadece cesaret ve iyilik bu taşı bulmamızı sağlar" dedi. Ertesi gün Şeker ve Altın Balık maceraya hazırlandı. Altın Balık gölün derinliklerine iner dalarken Şeker suyun yüzünde ona yol göstermeye çalıştı. Ama gölün ortasında fırtına çıktı. Rüzgar dalgaları büyüttü, yağmur damlaları göle hızla düşüyordu. Şeker bir ağacın dalına tırmanarak altın balığa seslendi. "Sakın pes etme, birlikte başarabiliriz." Altın balık cesaretini toplayıp derinlere daldı. Sonunda sihirli taşın parıltısını gördü. Taşı alıp yüzeye çıktı ve Şeker'e doğru yüzdü. Taşı gören Şeker, "Başardık!" diye bağırdı. Fırtına sakinleşti, göl yeniden durgunlaştı. Sihirli taşı köye götürdüklerinde tüm köylüler ve onları sevinçle karşıladı. Taşın gücüyle gölün etrafındaki çiçekler açtı, ağaçlar meyve verdi ve köydeki herkes mutlu bir şekilde yaşadı.